Oo.
Oha.
Biri bıraktı kanka.
Oo.
Yap Yap kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün o kanalla birlikte Melih'e tekrar çok pis bir şaka yapacağız arkadaşlar. Bugün Melih'in yemeğini katacağız arkadaşlar.
Laksatif.
Gördüğünüz gibi <laughs> açıyorum arkadaşlar, döküyorum Melih'in yemeğini. İskender almışsın, getirmişsin, teşekkür ederim. Gerçi ben sana pek güvenmiyorum ama.
Mal.
Oğlum ben ne yapacağım senin İskender'ine, yesene. Tamam abi yiyelim hadi. Bak ama videoyu daha başlatma, birlikte izleyeceğiz, tamam mı? Tamam. Yayın aç.
Warning. <laughs> Ya bu ne orada?
Başlatma, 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 başlatma. Yayın aç. Bu ne biliyor musun?
Ne?
Bu Brown Note diye bir şey. yirmi otuz yıl önce F B I bir tane deney yapıyor, tamam mı? Ses frekanslarıyla ilgili ve belirli ses frekanslarının insanlara belirli şeyler, vücutlarına belirli şeyler oluşturduğunu fark ediyor. Ve bu videoda senin sindirim sistemini hareketlendirecek bir ses frekansı veriyor. Ve bu videoyu izleyenler <laughs> izleyenler genelde durdur ya kendini tutamayıp olduğu yerde altına sıçıyor.
Canım mı? <laughs> Güzel bir dakika.
<laughs> Dur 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 dur.
<laughs>
Bak harbi diyorum, dikkat et, <laughs> altına sıçabilirsin bu videoyu izledikten sonra.
Dur üç, iki, bir başla.
Hazır mısın? <laughs> Hazır ol, hazır ol.
Dur bir dakika.
<laughs> Hazır ol. <laughs> Uyarıldım, uyarıldım.
<laughs> Oğlum. Ya kanka tamamen şey bu arada.
Abi karnımda hissediyorum.
<laughs> Kanka saçma. Kanka çok saçma. <laughs> Benim tadım nasıl ya?
Abi ben daha çok tutamayacağım.
Dur bekle bekle. Az bir şey geldi. Ama vardı zaten. O olabilir. Tamam, bende sıkıntı yok şu an. Oha bayağı geldi şu an. Niye?
Bartu.
Efendim.
İyi misin?
İyiyim iyiyim. Kasırga attı. Kasırga attılar.
Bartu yoksa mikrofonun güzelmiş Bartu.
Rüzgar kasırga atmış.
Eyvallah.
Yok, yoksa yoksa Bartu oluyor rüzgar mı geliyor?
<laughs> Çarşamba altı.
Altı kuruş.
Bir mikrofon.
Şimdi nasıl?
Oh çok iyi.
Çok iyi. Rahatladım.
Dalga geçelim.
Abi bizim sesimiz geliyor hala. Şunu düzelt. Kulaklığın yok mu?
Ya işte yok.
Abi AirPod'un yok mu?
Nasıl yok?
Ya hayır, şarjı bitik onun da. Diğeri zaten şey oluyor.
AirPod. <laughs> Ya, AirPod.
AirPod.
<laughs>
Tamam, herkes yayınıma gelin. Acil yayınıma gelin. Acil yayınıma gelin. Acil yayınıma gelin.
Ya bu ne ya?
Bu ne oğlum?
Yine yanacaksın.
Geliyor geliyor geliyor.
Hayır.
Arkadaşlar kimse beni sevmiyor. Kimse benim kanalıma abone olmuyor. Eğer siz beni seviyorsanız ne olur abone olun. Videoya da like atın. Ben sizi çok seviyorum.
Bence yap kanka.
Hadi videoya devam edelim.
Evet.
Canım oğlum, senin için ateşlerin içine daldım. Ben de seni çok seviyorum oğlum. Evimiz yan. İşte şimdi çok sinirlendim.
Böyle söylenmez ki.
Benim evimi ha?
Arka.
Godzilla. Benim evimi kesin Godzilla yaktı. Gel buraya Godzilla.
Ay, ay bir köşesinden bakıyor.
Kaçma.
<laughs> Bu ne kanka?
<laughs> Bir tane daha.
Ay bir tane daha
Bir
Hayır King
var.
tane.
Kong, dur ya.
Abi her <laughs> bir dakika.
Lan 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 o ne?
Transseksüel.
Oğlum ey lan karakol karakolda ne alaka?
Oğlum polis istasyonunda niye transseksüel? <laughs> Ne bileyim. Abi A yüz bir her artık her ilçede olduğu için iki tane var kanka.
Sana. Gel buraya dedim sana Godzilla.
Kaçma dedim sana, gel buraya dedim sana.
Hayır. Kardeşim.
Abi suya atla, suya atla abi.
Sen benim evimi yaktın evdeyken evimi ateşe verdin. King Kong, gerçekten senin evde olduğunu bilmiyordum ben. Ev boş sandım. Sana...
<laughs> Abi ev boş.
Bu nasıl bir açıklama ya?
Hüsamettin'in bebeği oldu. Gel bunu izle.
Hocam ben oturamıyorum yerime.
Neden
Akraba evliliği. Kanka bu bu ne kanka? Cin düğünü gibi. <laughs> Başını kes. Tövbe
Severim.
Şimdi herkes...
estağfurullah ya.
Ben de kasap olacağım.
<laughs>
<laughs> Bu ne kanka bu?
Arkadaşlar kullanmış olduğum Recep İvedik modunu sizlerle paylaşacağım ama sadece
Lan.
Evet çocuklar, teneffüs zili çalıyor. Herkes dışarı çıksın bakalım. Diğer derse geç kalmayın, tamam mı? Tamam hocam.
Rektum.
Arkadaşlar bu video benim hayatımda yaptığım en utanç verici, en korkunç, en en şey video yani.
Bir dakika.
Bir de tamam, hazır mısınız?
Sesim geliyor mu?
Hazır mısınız? Başlatıyorum. Bence bu bir masterpiece ama.
Bunun tadı güzel de çıkışı kötü.
Lan baba.
Patlayıcı ishal mi oldun? Ne mutlu sana.
Yeah.
Çünkü artık korkmana gerek yok. Merhaba, ben Arda Goodman.
Fark.
Kakanızın çok değerli olduğunu biliyor muydunuz? Eğer kaka yapmak hoşunuza gitmiyorsa size bir bok ye gerek. Bok yapı sizin kakanızın içine çeşitli tatlandırıcılar katarak kakanızı çok enfes bir öğün haline getirir.
Bokye hapını günde üç kere alabilirsiniz ve her aldığınızda tuvaletiniz kahverengi bir cennete dönüşecek.
İshal olmak hiç bu kadar güzel olmamıştı.
Kullanması o kadar kolay ki dedeniz bile yapabilir. Tek yapmanız gereken Bokye ticaret markası hapından yemekten sonra bir tane suyla ağzınıza atmak.
Arda peki bir tane suyla mı?
Bir tane, bir tane suyla.
Mı?
Bir tane suyla.
Bunun sağlıklı riskleri neler?
Yok, sağlığınızı tehdit edecek hiçbir şey yok. Çünkü sizin vücudunuzdan çıkan şey vücudunuza geri giriyor. Ve bunun yanında Bokye üç farklı tatta gelebiliyor. Portakal, çilek ve tabii ki de çikolata.
Evet, evet.
Tüm tatları içeren paketimiz sadece seksen dokuz doksan dokuz T L. Bok yemek hiç bu kadar eğlenceli olmamıştı.
Evet,
Bir dakika. Ve hold up, bir dakika.
Be- beğendiniz mi reklamımı?
Çok iyi lan.
Bu arada mükemmel.
Alır, alır mıydınız? Alır mıydınız?
kaç, Kaç kutu var buna?
Alırdım bu arada.
Şakasız ben şu an
beş kutu istiyorum.
Araştırıyorum.
beş kutu istiyorum.
Ben bütün stoğunuzu istiyorum.
Sen ne yapıyorsun oğlum, oğlum kurutma makinesiyle?
Allah Allah.
Abi ma- Ya abi Bak, manyak mısın?
benziyorum. Abi dame.
Oğlum, bırak kendi kurusun oğlum, niye?
Kırmızı şeytan. Hayallerinizdeki araba. Kırmızı şeytan yandı. Kırmızı şeytan M K iki. <laughs> Sadece bin dokuz yüz doksan dokuz T L. Bu kadardı.
üç dakikada mı hazırladım?
Bu muydu oğlum?
Evet, karşınızda. Dur bu, bunu böyle aç.
Ya abi yeter yeter.
Abi, hayır, hayır ya, hayır ya.
açma şunu, açma şunu, açma.
Yalnız Eren dondu bende. Sizde de Eren dondu mu?
Hayır, mute de mute de. Ali ağzına tu... Ali ağzına... Sonra ayrılmaya çalışan.
Niye kafayı? Pizza. Kanka. Pizza. Pizza.
You will win. I'm Boris Johnson from London. Dobry dzień, everybody.
Eren bir Hector olsana, Hector.
Ah. Patlayacağım şimdi.
Mert.